Doğru bulmuyorum. Doğru bir şey değil. Ne, doğru bir olmayan tarafı da şu. Durup dururken de kürtaj olmam. Ya durumum elverişli değildir, ya çocuğum fazladır. Hayır, A K P değil. A K P'nin eşim de dahil de olsa, yani eş, eşim benim adıma karar veremez. Eşimin canı değil, benim canım.
Eşim bilene bana kalkıp diyemez kürtaj hani ol veyahut da olmadı diyemez. O benim kendi doğal hakkım. Ya mesela örneğin ben hamile kaldım. İşte o özürlü bir çocuk mesela. Hani onun alınmasını istiyorum. E bunu A K P engel olamaz yani. Benim düşüncem o şekilde. Ya kadınlar ya e, maddi durumu işte el vermiyordur. Ya işte e, nasıl diyeyim, hazır değildir ya da
Buna hazır değildir. Veya üç dört tane çocuğu vardır, bakamıyordur. Bu şekilde e, kürtaj oluyorlardır. Mesela ben kendimden örnek vereyim. Benim iki tane çocuğum var. E, hamile kaldım ve kürtaj olmak zorunda kaldım. E, işte eşim şey dedi, hani işte sen bu çocuğu aldıramazsın. E, bu benim çocuğumdur. E, tepkisini de öne koydu ama ben bu çocuğu aldırdım. Çünkü ben bunun farkındaydım ki ben üçüncü çocuğa hazır bir anne değildim. E, hem maddi anlamda hem manevi anlamda hem de psikoloji olarak buna hazır değildim. Ama bu da bir nedendir. A K P'nin çıkarttığı bu yasa kesinlikle çok fazla karşıyım, onu söyleyeyim. Çünkü bu beden benim, bundan ben sorumluyum. Ya kadınlar neden kürtaj olurlar? Ee, ya buna hazır değildir kadın, ya maddi koşulda e, imkanı yoktur, ya da psikolojisi çok bozuktur. Ee, zaten çok iyi bir düzen şeyde yaşamıyoruz işte. Manevi anlamda geliri olmayan insanlarız biz çünkü. Çok fazla çocuk, çok fazla para demektir. Çok fazla eğitim demektir.
Kürtaj diyorsun da, kürtaj nasıl bir şey biliyor musun? Eğer ben, benim çocuğum fazla, dediğim gibi çocuğum eğer fazlaysa ya da isteyemeyerek hamile kalmışsam, e, olmak gereğini duyuyorsam olurum. Olma gereğini duymuyorsam yani bana kalmış bir şey. Bu can benimse ben kendim ister yaparım ister yapmam. Ama A K P'nin dediğiyle e, o yasağı getiriyorsa ben o yasağa karşıyım.
Evet, ben de karşıyım.
Öyle, öyle bir şey olamaz.
Ben de karşıyım.
Dediğim gibi ya durumum yoktur, ya çocuğum fazladır, e, ya da maddi anlamda durumum yoktur. Çalışmak istiyorum. Hamile kalmışım, kürtaj olmak istiyorum. Ama bir anlamda da korkuyorum. Acaba yapsam mı yapmasam mı?
Ve iki tane çocuğum var mesela benim.
Ve iki çocuğum var. Yapmak, yani yapmaktan taraf değilim.
Yani bir, ya ilaç kullanılır, ya ne bileyim bir yerden atlarsın, bir sürü yöntemleri vardır ve ölümler olur.
Ya bir sürü yöntem vardır. Bak bir sürü vardır.
Yine kadına zarar, yani yine ölümler olur.
Yani acıyan can yine kadının olacak.
Evet. Ya neden kürtaj oldum? Ee, ben bu çocuğu istemedim. Şimdi benim e, e, sprey kullanıyordum ben. E, Spreyi çıkardıktan sonra çıkarmam gerekti. Yani artık bünye kaldırmadı. Doğal yollarla korunuyorduk ve ben hamile kaldım. Aslında bunu eşim çok istedi. Ha, eşim çocuğu istediği için istemedi bunu.
Eşim beni biraz da kısıtlaması için istedi. İşte hani senin iki tane çocuğun var. Zaten bunu çok fazla dile getiriyordu. İşte üçüncü çocuk oldum, evden çıkamazsın. Yani A K P bizi eziyor ya, aynı şekilde eşimiz de bizi eziyor kadın olarak yani. Ama ben şeydim, ben buna kesinlikle hazır değildim. Ve ben şeyi söyledim, ben bu çocuğu aldıracağım dedim. Aldırdım. Üç ay bir süre konuşmadık zaten eşimle. Kesinlikle hiçbir pişmanlık da duymadım. Çünkü bunu aldırırken çok yani bilinçli bir şekilde aldırdım. Buna hazır olmadığımdan nettim zaten. Ha bunlar bana engel olmadı açıkçası.
Neler yapılabilir?
Bence kadınlar örgütlenmeli.
E, örgütlenmeli, gerekirse mitinlere kalkılmalı. E, bazı yani katıl Evet, evet sesimi duyur, duyur, duyurmam lazım.
Ya sesini duyurmalı, slogan atmalı.
Çünkü gerçekten yanlış bir durum. Yani insanları etkileyecek bir konuşmalar yapılıyor. Yani kim hiç kimse bu şeyi hak etmiyor. Sonuçta biz, biz bir bayanız, çeken de biziz, ezilen de biziz.
Peki olacak, ben aslında biz böyle bir şey yapabiliriz. Mesela biz A K P bir karar aldı değil mi? İşte kürtaj yasağı getirdi.
Evet. Tamam.
Ee, mesela A K P kadın kollarına gidebiliriz. Onlar da kadın ve bu kararı alan onlar.
Evet.
Böyle bir şey olsa biz gideriz değil mi yani?
Biz de katılırız tabii ki canım, katılırız ki.
Yani sonuçta bu kararı alan A K P ve A K P kadın kolları var.
Biz de kendi düşüncelerimizi yani tabii biz de kendi tabii kendi düşüncelerimizi bildiririz.
Hani onları da karşımıza alıp konuşabiliriz.
Neden gideriz?
Yani neden? Çünkü bu kararı A K P aldı ve kadın kollarını bizim karşımıza almamız gerektiğini düşünüyorum.
Ee, ak-
Hani onlar bu karar karşısında ne yaptılar?
yani evet.
Sonuçta ortak sorun, biz kadınız ve çok fazla ortak sorunlarımız vardır. Ve eminim ki bu, onlar da bundan rahatsızlık duyuyorlardır.
Evet. Herkes kendi bedeninde sorumlu.
Kürtaj yani hakkı benim hakkımdır.